İYİ Parti grubu adına son konuşmacı Yozgat Milletvekili Sayın Lutfullah Kayalar. Süreniz 15 dakikadır Sayın Kayalar, buyurun.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, sayın bakanlar, çok değerli bakanlıklarımızın bürokratları, hepinizi grubumuz ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Bugün Yüce Meclisimizde iki önemli bakanlığımızın bütçesinin görüşmelerindeyiz. Gerçekten şu ana kadar bütün siyasi partilerden konuşan değerli milletvekillerimiz çok önemli görüşler serdettiler. Ümit ediyorum ki bu güzellik bir birlik ve beraberlik içerisinde bütçenin ülkemiz için hayırlı bir bütçe olmasına vesile olur. Bilindiği gibi 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine Türkiye geçti ve bu sistem içerisinde de Hazine Müsteşarlığı'yla Maliye Bakanlığımız birleşerek Hazine ve Maliye Bakanlığı ismini aldı. Hazine ve Maliye Bakanlığımızın teşkilat yapısı ve görev yetkilerinde de bu değişiklikle birlikte yeni bir uygulama başlatıldı. Bu yeni uygulamada Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü'nün kontrol görevine son verildi. Devlet Planlama Teşkilatı kaldırıldı ve Maliye Bakanlığı'nın yetkileri üzerinde de başka değişiklikler yapıldı. Böylece Maliye Bakanlığı sonuç olarak bütçe yönetimi konusunda aktif işlevi büyük ölçüde sona ermiş oldu. Bakanlığın mali disiplini, bütçe disiplinini ve kamu harcamalarında kontrole sağlama, israfı önleme konusunda yasal yetkileri ortadan kalkmış oldu. Bu durumda Maliye Bakanımızın kontrol bende anlamına gelen kamuoyuna yaptığı açıklamalar yeterince inandırıcı olamamaktadır. İnandırıcı olamaması gerek bakanlık uygulamalarında gerekse bugün Türkiye'nin en önemli meselesi olan enflasyonla mücadeleye de bence büyük bir zarar vermektedir. Çünkü enflasyonla mücadelenin en önemli unsuru yönetime güvenin olmasıdır. Bu güven konusunda bir büyük sıkıntı vardır.
Sayın milletvekilleri, bütçeden doğal olarak herkesin bir beklentisi var. Her kesimin bir beklentisi var. Bu beklentiler karşılanabilir mi? Bütçe neyi sağlamalı? Türkiye ekonomisinin öncelikli konuları bugün için kronik yüksek enflasyon, genelde işsizlik, tasarrufların yatırımları karşılayamaması ya da cari açık, sermaye birikimi ve bütçe açığıdır. Bu göstergelerin mevcut seyri yüksek dengesizlik olduğunu ve baş edilmesi gereken öncelikli konuları işaret etmektedir. Hayat pahalılığı değil, enflasyon düşmektedir. Fakat düşen enflasyon bile bugün çok yüksektir. Biraz alındığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin bir milletvekili ve vatandaşı olarak geçenlerde Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin'in bir basın toplantısında Türkiye'nin enflasyon konusunu sordu oradaki bir gazeteci. Putin doğru dedi, böyle tebessüm ederek 80'den 50'ye düşmüş dedi. Bu inanın bizim zaman zaman çok öne getirdiğimiz itibar kavramının hangi noktada olduğunun maalesef hepimiz açısından bizim için üzüntü verici olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Değerli milletvekillerimiz, enflasyonun orta vadeli hedef olarak %5 hedeflenmiştir. Ancak burada bazı konuşmacılarımız da kısmen değindiler. Hükümet 2013 yılında 2023 için bazı hedefler belirlemişti. Bu hedeflerden birisi ihracat 500 milyar dolar olacak 2023'te. 500 milyar doların yarısından biraz fazla oldu. Aynı şekilde kişi başı milli gelir 25 bin lira olacaktı dolar olarak. Ancak onun da şu anda baktığımız zaman 13 bin dolarlar civarında olduğunu görüyoruz. Yani yarısı. Aynı şekilde enflasyonun o zaman da 2023'te tek haneye düşürüleceği planlanmıştı. Ancak 2023'teki enflasyon %80'lerin üzerinde, bugün de ifade edildiği gibi 48-50, belki 50'nin biraz üzerindedir. Şimdi gayri safi yurt içi milli hasılanın 2 trilyon doların üzerinde olacağı gene 2023 için hedeflenmişti. O da yarısından biraz fazlası oldu. Bunları ifade etmemin nedeni şu.
Şimdi biz bugün de orta vadeli programda enflasyonu %5 olarak tek haneli olarak ifade edersek 2013'teki hedeflerin nasıl gerçekleştiği, daha doğrusu nasıl gerçekleşmediği ortadadır. Ama şimdi de biz kişi başına milli geliri 2028 için 17 bin dolar civarında hedeflediğini hükümet ifade ediyor. 2023 için 25 olmadı, 2028 için 17. Burada ifade etmek istediğim şudur. Aynı noktaya geliyoruz. İnandırıcılık konusu. Bugün Türkiye'deki yönetimin en büyük sorunu, bunu çok samimi olarak ifade ediyorum. Bir siyasi parti çekişmeleri veya kutuplaşma, kamplaşmalar şeklinde değil. En büyük sorun inandırıcılık konusudur. İnandırıcı olunamadığı için Türk ekonomisine bu fevkalade büyük bir zarar vermektedir. O zarar herkese yansıyan bir zarardır. Keşke bu fayda olmuş olsa, bu da herkese yansıyacak olan bir faydadır. Değerli milletvekillerimiz, bilindiği gibi enflasyon Türkiye'nin uluslararası rekabet gücünü sekteye uğratmaktadır. Aynı şekilde fiyatlama davranışlarını bozmaktadır. Düşük ve sabit gelirliler başta olmak üzere geniş bir toplum kesimini çok olumsuz etkilemektedir. Bugün görüşüldü mü bilmiyorum, toplanıldı mı bilmiyorum. Asgari ücret Tespit Komisyonu'nun herhalde görüşmeleri vardı. Buradaki bu görüşmelerdeki hedefler ne? Geçmiş enflasyona göre mi asgari ücrette artış olacak, yoksa yeni hedeflenen enflasyona göre mi artış olacak? Yeni hedeflenecek enflasyona kimse güvenmiyor. Onun için de bu asgari ücret tespit komisyonundan nasıl bir karar çıkacak onu bilemiyorum. Fakat şu andaki konu aslında hepimizin yaşadığı gibi sadece enflasyondaki rakamlar meselesi değil. Hayat pahalılığı inanılmaz bir noktaya geldi. Enflasyonun 40'a 30'a düşmesi hayat pahalılığını düşürüyor değil. Bakınız, size bugün burada başka görüşmelerde şöyle bir şey ifade edildi. 2022'de işte rakamlar şöyleydi diye bazı örnekler verildi. Ona da milletvekillerimizin bir kısmı o rakamları düzelttiler. Ben size 2002'den bir örnek vereyim. Enflasyon filan değil.
2002'de Tarım Orman Köy İşleri Bakanlığı'ndan emekli olan bir işçi 24 yıllık. Aldığı ikramiyesi 71 bin lira. 71 bin liraya oturabileceği çok güzel 68 bin liraya ev aldı. Bunu ben bilerek söylüyorum. Şimdi bugün 24 sene, 25 sene çalışmış olan bir işçi veya memur emeklisi emekli olduğu takdirde kendisine aynı standartta bir ev alabilecek noktada mıdır, değil midir? Enflasyon rakamlar başka bir şey. Hayat var, ortada bir hayat var. Onun için asgari ücret tespit komisyonunda da memurlarla ilgili olan şimdi tespit edilecek 2025 için burada hayat şartları nedir? Bu insanlar nasıl geçinecek? Bu insanlar hayatlarını nasıl idame ettirecekler? O konular üzerinde odaklanılması lazım. Rakamlarla oynarsınız, matematiksel olarak oynarsınız ama bunlar meclisin kapısından çıktıktan sonra dışarıda, sokakta, mahallede, köydeki hayatı değiştirmez. Gerçekçi olmamız lazım. Sorunlarımız acı olabilir. Onu da gerçekçi olarak söylememiz lazım. İnanın o zaman milletimiz bizi daha çok takdir edecektir. Bugün bu mecliste konuşuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşuyoruz. Bakın biraz önce Maliye Bakanlığı'nın hangi noktaya geldiğini ifade ettim. Yani 2018 öncesine göre Maliye Bakanlığı şu anda gelir toplayan, borçla ilgili olan çalışmaları yapan ama Cumhurbaşkanlığı Bütçe Strateji Dairesi bütün Türkiye'deki bu bütçenin kullanımını, bu bütçenin dağıtımını, bu bütçenin paylaşımını yapan bir kurum. Maliye Bakanlığı tek ayak haline gelmiş olan bir bakanlık konumunda şu anda. Bunların üzerinde durmamız lazım. Şimdi Sayın Meclis Başkanı gene dün de ifade etti. İşte önümüzdeki sene başlayacak anayasa değişikliği konusunu. Evet, anayasa değişikliği gündeme getirilebilir. Olur olmaz ayrı bir şey. Ama anayasa değişikliğinde 2018'den sonra dünyanın hiçbir yerinde uygulanmayan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başta olmak üzere bunun değişeceğini, Türkiye'nin yararına eksikliklerinin tamamlanacağını, aksayan yönlerinin yeniden düzeltileceğini, toplum için daha uygun, medeni dünya için, demokrasi için, hukuk için, şeffaflık için güzel bir dünya ve o dünyada gerçekten itibarlı olan bir ülke olabilmek için hangi değişiklikleri yapmamız gerekir? Bunların üzerinde düşünmemiz gerekir. Şimdi bakın burada ne kadar Arkadaşlarımız arasında bile eski alışkanlıklarımızdan gelen bir takım farklılıklarımız var. Yani konuları dile getirirken farklılıklarımız var. Hala diyoruz ki iktidarın bütçesi, hükümetin bütçesi var. Hükümet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. İktidar mecliste iktidar yok. Eski sistemle karıştırmayın. Seçimler ayrı geliyor. Siz bakmayın grup toplantılarında parti başkanı, Türkiye yönetiminde Cumhurbaşkanı. Sıkıntı zaten burası. Bu Türkiye'nin sıkıntısı, ülkenin sıkıntısı. Bunların düzeltilmesi gerekir. Ben bunları söylerken inanın tekrar ikinci sefer söylüyorum. Bir siyasal parti veya particilik siyaset yapma alışılan şekilde siyaset yapma şeklinde söylemiyorum. Ülkemizin geleceğinin aydınlık olması lazım. Bakınız hep söyleniliyor şimdi. Gençler gidiyor. Gitsinler diyemeyiz. Gidenler geri gelecek diyemeyiz. Gidenler memnun değil diyemeyiz. Gidenlerin hepsi krema, hepsi birincilikle bitiren, en iyi notlara sahip olan insanlar gidiyor. Onlar yılların, 20 yılın, 25 yılın, 30 yılın, bir doktor 35 yılda yetişir. 35 yıl bu ülkenin anasının, babasının, öğretmeninin, devletin, üniversitelerin yetiştirdiği insanlar. Bunlar gidiyor. Bunlara biz sadece gülümseyemeyiz. Bunlar için çaba sarf etmeliyiz. Onun için ifade etmek istiyorum ki enflasyonla mücadeleye bütçeden gelebilecek katkının sınırlı düzeyde olduğu ve sınırlı olacağı görülüyor. Daha fazla katkı için daha fazla vergi yükü getirilmesini de doğru bulmam. Mesele gerçekten kamunun tasarruf alanlarının çok doğru tespit edilmesi ve verimsiz harcamaların sonlandırılmasıdır. Önemli olan budur. Belki bir vakıftır ama siz bugün Türkiye'de bu sıkıntılar varken ilk defa bir manevi dünya veya diyanetle ilgili bir söz söyleyeceğim. Bu sıkıntılar Türkiye'de varken boyutta lükslük, Amerika'ya bile lüks olan bir yapı yapıyorsanız bunun dinen de vicdanen de ne ilgisi var onu izah edeceğim. Bu belki vakıf olabilir, bütçeden olmayabilir.
Bütçeden olmayabilir ama ifade etmek istediğim, buna insanlar bakarak devletine olan güven konusunda onu devlet görür. Devletine olan güven konusunda sıkıntıları olur. Ben şimdi vaktim çok dardı. Aslında çok söyleyeceğim şey var. Bir tek kayıt dışını söyleyeceğim. Bakınız, bizim kaynak sıkıntımız var. Bütçemizin kaynak sıkıntısı var. Ama kayıt dışı ekonomi Türkiye'de şu anda çok inanılmaz boyutta. Ve kayıt dışı ekonomi sadece vergilerin oranları yükseliyor, oradan kaçıyor şeklinde değil. Türkiye'de bir maalesef, maalesef ve maalesef bir suç ekonomisi oluştu. Uzun yıllar içerisinde bu suç ekonomisi kara paradan başlayarak kayıt dışı bir ekonomi oluşturdu. Eğer biz kaynak arıyorsak bu kayıt birlik ve beraberlik içerisinde gelecek olan Türkiye'yi daha iyi yaşatmak için el birliğiyle çalışacaktır. Yüce Meclise saygılar sunuyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler Sayın Kayalar.